Kızım.
Sancısı var.
Daha bir tane mi doğurdun? Daha bir tane mi bebek yaptın? Bu da limon. Bu da limon.
O da limon.
Bu da limon.
Kapının önü hep limon doldu.
Evet.
Ne var ayol?
Hmm, ne var anne ya?
Kadife'yi sevenler şey yapsın.
Evet.
İsimleri hazırlasın.
Hadi bakalım yatsan. Hadi. Yeni bebekleri bekliyoruz. Hadi bakalım. Selamun aleyküm. Herkese merhaba arkadaşlar. Evet. Yeni bir güne başlamıyoruz. Yeni bir günü bitiriyoruz. Bundan önceki videomda size söylemiştim. Ee, bir başlık yazmıştım. Fırtına ön-, fırtına öncesi sessizlik diye. Arkadaşlar aynen öyle oldu. Aşırı derecede bugün bir kar yağdı. Soğuk var. Şimdi ben de şimdi, e, öğlende çarşıya inmiştim İğdir'e. Köpeklere yağlık aldım. Marketten alışveriş yapmıştım. Abdullah'ın arabasındaydı. Şimdi arabayı alayım. Onları indireceğim. Ee, ineklere, danalara şeylerini vereceğim. Samanlarını, yemlerini vereceğim. Günü bitireceğiz. <coughs> Arkadaşlar Nisan ayının ortasına geldik. Aşırı bir kar yağdı ve hava ciddi anlamda soğuk. Ben şimdi arabayı alayım. Şunu malzemelerimi indireyim. Ondan sonra videomuza devam ederiz. Ha bu arada izlediniz. Kedi Kadife doğum yaptı. Bir tane, o da evde sobanın arkasında yavruların doğumunu tamamlayacak. Yavrularını orada biraz büyütecek. Lan keratalar, her seferinde bana havlamayın ya. Arkadaşlar görüyorsunuz. <coughs> Nasıl kar yağdı. Ve şimdi ayaza çekti. Yani ayaz var. Şşş, ne oldu? Ne oldu? Lan arkadaş şuraya bak ya. Tam bir curcuna. Tam bir curcuna. Evet arkadaşlar, samanlarını, yemlerini verdim. Yiyorlar. Şimdi şuraların bir temizliği kaldı. Temizliğini de yapalım. Bu yorucu günü böyle bitireceğiz. Ama gerçekten yani diyorum ya, bundan önceki videomda fırtına öncesi sessizlik, aynen öyle oldu arkadaşlar. Fırtına öncesi sessizlik gibiydi o gün. Bugün bir sabah bir kalktım ki berbat her taraf. Gece saat iki buçuk üç gibi falan ahırları bir kontrol etmek için in-, dışarı çıktım. Hiçbir şey yoktu. Yani ne yağmur ne kar, hiçbir şey yok. Ama sabah yedide maşallah her taraf dolmuş. Ne yapalım, bugün böyle geçti. İnşallah bu kar bir an önce kalkar, erir. Biz de bu hayvanları tekrar merayla buluştururuz. Buzağlar da rahat durmuyor arkadaşlar. Buzağlar da çok yaramaz. Buzağlar da çok yaramaz. Nazo?
Bunlara biliyorsunuz yalama taşı almıştım. Üçkağıtçı buradaki yalama taşını yalıyor. İyi yalasın bari onu. Sağ solu yalamasın da. Arkadaşlar <coughs> karamelin maşallahı var. Evet, şimdi ben şuranın temizliğini yapayım. Ondan sonra eve çıkıp e, yemeğimi yedim zaten. Bir çay faslına geçeyim. Bu arada size dışarıyı da bir göstereyim. Dışarısı nasıl size bir şey yapın. Bu arada tekrar kar başladı arkadaşlar. Kar yağışı ufaktan ufaktan böyle. Ne derler buna? Sinek sinek mi? Bakın. Şuralar erimişti. Buralar yine kar tutmaya başladı. Şöyle bakın. Buzlara bakın arkadaşlar. Yani Nisan'ın ortasına geldik. Hava bu şekilde. Bakın her taraf buz tuttu. Yani millete söylesem ki Nisan'da böyle kar yağdı, kimse inanmaz. Ama işte siz de izliyorsunuz. Nasıl bir kar yağışı. Bakın ağaçlardaki yeşil yeşil yapraklar. Bakın. Tabii bütün meyveler gitti artık arkadaşlar. Bütün meyveler dondu. Bu sene meyve beklemeyeceğiz. Arkadaşlar ben şimdi şuranın temizliklerini bitireyim. Dediğim gibi ondan sonra eve çıkayım. Bu arada Kadife evde. Kadife doğum yapıyor. Bir tane sarı bir tane bebek yaptı. Devamında artık yapacak diye bekliyoruz. Ee, bir tane leğen koydum eve. Üstünü kapattım. Orada sakin sakin doğumunu yapıyor Kadife Hanım. Evet arkadaşlar, videomuza yarın devam ederiz. Herkese iyi akşamlar. Herkese günaydın arkadaşlar. Evet, yeni bir güne başlıyorum. Oh, şimdi sabah saat sekiz. Şimdi ahırlara ineceğiz. Ahır, günlük rutin işlerimize başlıyoruz. Bugün yine her taraf bembeyaz. Gece yine kar yağdı. Köpeklerin yalını yapmak için suyun kaynamasını bekliyorum. Onu alayım. Kedinin, köpeğinin her şeyini, malzemesini alıp güne başlıyoruz. Arkadaşlar herkese iyi seyirler. <coughs> Arkadaşlar soba gümbür gümbür yanıyor. Ey maşallah. Nisan'ın ortası geldi. Kar yağışı devam ediyor.
Evet, şimdi hemen üstümü değiştirip mücadeleye başlıyoruz. Gel. Gel. Alın bakalım. Gel. Dur. Gel. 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 Limon neredesin oğlum? Gel. Çık Karamel. Çık oğlum. Çık. Hadi yavrum. Evet arkadaşlar. Şimdi burası temizlenecek. İnekler sağılacak. Şöyle bir bakalım. Doldurmuşsunuz yine, doldurmuşsunuz. Hoppa. Kızlar birkaç gün sonra yine özgürsünüz. Hadi bakalım. Biraz sabredin. Birkaç gün sabredin kızlar. Yeter, bir, birkaç gün sabredin. Hadi bakalım. Hoppa.
Al, al kızım, al, al yavrum, al. Al sen de, seninki de burada. Gel. Şşt. Al yavrum, çık. Çık. Çık bazen. Evet arkadaşlar, işleri bitirdik. Şimdi annemle beraber kahvaltımıza geçelim. Saat de oldu on bir. Ahırları temizle, saman ver, yem ver derken ondan sonra inek sağ, buzağları emzir. Bu saat oldu. Biz kahvaltımızı yapalım. Anne oğul kahvaltımızı yapalım. Arkadaşlar kahvaltıdan sonra görüşürüz. Ne sizin annesi?
Üç çatal Seninki nerede?
Çatal mı? Burada. Benimki de burada. Arkadaşlar kahvaltıdan sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar günün ikinci yarısına başlıyoruz. Şimdi tekrar bir temizlik. İnekleri ondan sonra su içmeleri için dışarıya çıkartacağım. İnşallah kirlik tarafına gitmezler. Gerçekten hava çok soğuk. Çocuklar iki dakika daha bekleyin, çıkacaksınız dışarıya. Acele etmeyin. Tamam, şurayı bir tek toparlayalım. Toparlayalım şurayı.
Çık bakalım. Çık. Kızım. Çık yavrum. Çık. Hadi Karamel. Hadi oğlum. Hadi paşam. Hadi oğlum. Hadi hadi hadi. Hadi yürü. Hadi paşam. Hadi kızım yürü. Hadi. Gidin suyunuzu için hadi. Yürü. Hadi hadi hadi. Şşt. Hadi kızım. Hadi oğlum yürü. Karamel oğlum yürüsene. Hadi kızım yürü. Hadi bakalım. Dur dur hemşire dur. Dur yavrum dur. Yavaş yavaş. Hadi bakalım. Hadi kızım sen de. Hadi Badem. Hadi Badem'im. Dur dur dur. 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 Dur kızım. Hadi bakalım. Yürü. Hadi suyunuz için gelin.
Geç prensesim. Geç, geç, geç kızım. Gel. Gel, gel. Gel, senin yerin burası, gel. Gel. Gel hamster. Gel güzel kızım. Gel, gel yerine. Şşt. Yerine geç, yerine, yerine. Geç kızım yerine. Kızım yerine geçsene. Gel. Sen de gel. Geç. Geç. Gel. Gel yavrucuğum gel. Gel, senin yerin burası, gel. Gel yavrum. Arkadaşlar hep böyle koşturmaca. Koştur koştur bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kar yağışı devam ediyor. Hep ağaçlar çiçek açmıştı ama maalesef inşallah kurumaz ama dün gece eksi sekizdi, hissedilen eksi on iki. Ben de şimdi şu aşağılara doğru bir gideceğim bakalım. Her taraf çamur. Arkadaşlar. Kurbağa gibi oluyoruz böyle havalarda. Kar yağıyor ama yavaş yavaş erimeye başladı artık. İnşallah bu sabaha kadar erir. Yani kar yağmasına rağmen ama karşılar bayağı bir açıldı, eridi. Evet arkadaşlar, dediğim gibi gerçekten Nisan ayında böyle bir hava. Ama bundan önceki videomda başlık, video başlığına yazmıştım. Fırtına öncesi sessizlik diye. Tahminim doğru çıktı.
Neyse bakalım, elbette bugünlerde geçecek. Ama sevindirici bir olay. Bir taraftan kar yağıyor. Karlar da hızlı bir şekilde erimeye başladı dediğim gibi. <coughs> Pablo. Arkadaşlar günün üçüncü yarısına başladık. Akşam akşam temizliği. Buzağlar, buzağları emzirdim. Şimdi ahırı, ahırları diyeyim, ahır demeyeyim de ahırları komple temizleyip samanlarını, yemlerini vereceğim. Günü bitireceğiz böyle. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Karlar yavaş yavaş erimeye başladı. Yani bir rüzgar çıktı. Düzeltelim şunu. Bakın arkadaşlar şöyle karşılar komple eridi. İnşallah yarın hiçbir şey kalmaz. Karşısı kirlik falan açılır. Yarın inekleri dışarıya çıkartırız. Birkaç gündür gerçekten bayağı bir zor oldu ama yapacak bir şey yok, ne yapalım. Bakın arkadaşlar, şuraya bakın. Nasıl buz tuttu. Buz. Yani aşırı bir iki gündür fırtına vardı. İnşallah dediğim gibi bir rüzgar eser. Bir rüzgar olur da zaten var. Biraz daha rüzgar olursa, bu rüzgar sabaha kadar eserse hiçbir şey kalmayacak. <coughs> Bu hava yağmaz gibi duruyor ama bir kar havası yok artık. Her taraf gördüğünüz gibi çamur. Evet, ben şimdi temizliğe başlayayım. Bunlar yine huysuzlanmaya başladılar artık. Acıktılar. Bir üç balya saman vereyim ben bunların hepsine. Bol bol da yemlerini verelim. Günü böylece bitireceğiz. Evet arkadaşlar, buranın temizliği bitti. Şimdi hemen şu el arabasını boşaltacağım. Saman getirip samanları dağıtacağım. Ondan sonra öbür tarafa geçeceğim. Onun, oradakiler huysuzluk yapmaya başladı. Sesleri çıkıyor artık. Evet, şimdi hızlı bir şekilde, yavaş yavaş değil arkadaşlar, hızlı bir şekilde şunu boşaltıp samanı getireyim. Evet arkadaşlar, bugün de işler bitti. Samanlarını, yemlerini yiyorlar. Tabi şuraya bakın, döke döke yiyorlar. Evet arkadaşlar, bugün de işler bitti. Hava da karardı zaten. Ben de şimdi hemen üstümü bir değiştireyim, eve çıkayım. Şu elimi, yüzümü, ayaklarımı falan şurada yıkayayım hemen. Çünkü gerçekten ben de yoruldum. <coughs> Evet arkadaşlar. İnşallah yarına bu inekler dışarıya çıkacak. Çünkü karlar erimeye başladı. Rüzgar var. Rüzgar olduğu zaman biliyorsunuz ki kar hemen eriyor. Şuralara bakar mısınız? Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olup videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.